Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Değerli dostlar, sorulan bir soru üzerine bu videoyu hazırlama ihtiyacı hissettim. Oruç tutmayan bir insan teravih kılarsa namazı sahih olur mu olmaz mı sorusu soruldu. Bunun üzerine bu videoyu hazırlama ihtiyacı hissettim. Değerli dostlar, İslam'da bütün ibadetler müstakildir. Yani namaz ayrı bir ibadet, oruç ayrı bir ibadet, hac ayrı bir ibadet, zekat ayrı bir ibadet, tüm ibadetler müstakildir. Birisini yapan, diğerini yapmayan bir insan yaptığının sevabını, yapmadığının da günahını kazanır. Dolayısıyla bir insan eğer namaz kılıyorsa ve oruç tutmuyorsa bu insan namaz kılmanın sevabını kazanır, oruç tutmadığından dolayı da günah kazanır. Bu insan oruç tutmadığından dolayı senin namazın sahih değildir denmez. Bunun namazı sahihtir, şartları yerine getirilmişse namazı sahihtir ama oruç tutmadığından dolayı da günah kazanır. Aynı şekilde oruç tutmayan bir insan teravih namazı kıldığı takdirde oruç tutmamadan dolayı günah kazanır ama teravihin şartlarını yerine getirdiyse teravihin de sevabını kazanır. Konuyu bir nükteyle bitirmek istiyorum. Şehrin birisinde bir vatandaşımız geceleri sahura kalkıyor ama oruç tutmuyor. Arkadaşları ona soruyorlar. Sen her gece sahura kalkıyorsun ama oruç tutmuyorsun. O da cevap veriyor, diyor ki, bak sahura kalkmayak, iyice gavur olak diyor. Dolayısıyla değerli dostlar, bir insan bir ibadeti yapmıyorsa diğer ibadeti niçin yapıyorsun denmez. Denmemesi gerekir. Eğer şartlar yerine getirilmişse o yapmış olduğu ibadet Allah indinde inşallah makbuldur. Allah bizim de sizin de ibadetlerimizi makbul eylesin. Allah'a emanet olunuz.